Ne kuralları umursadı ne de denetimi. Kameraları görünce maskesini indirdi, poz verdi. Denetime takılan kadının rahatlığı herkesi şaşırttı. Görüntüler İstanbul Taksim'de kaydedildi. Ekipler İstiklal Caddesi'nde denetimdeydi. Maskesini çenesine indirenler, yürürken yemek yiyenler hepsi tek tek uyarıldı.
Beyefendi, maskemizi takar mısın?
Bunu yediğim için çıkarttım.
Kenarda yiyeceksin, ondan sonra yiyeceksin.
Maske takmayan ve sigara içen kişilere de ceza yağdı. Denetime takılan bir kadının yaptıkları herkesi şaşırttı. Maskesi burnunun altındaydı. O sırada denetim ekiplerine takıldı. Ancak kadın denetimi hiç umursamadı. Bırakın maskesini düzeltmeyi, tamamen indirdi. Denetimin yapıldığı yerde bulunan kameralara da poz verdi. Polis kadının öylece gitmesine izin vermedi, cezayı kesti.